Evet, umuyorum az önceki çekimden sonra şimdi bagajımızı kapatarak şoför koltuğumuza oturduk. Kemerimizi taktık. Koltuğumuzun ayarını yaptık. Ardından aynı ayarlarımızı kontrol ediyoruz. Yolun sağ tarafında bulunuyorum. Çıkış yapabilmek için sol sinyalimi yakarak çıkış yapacağım. Aracımızı start ettik. Park konumunda. El frenimi indiriyorum. Ayağım frende. Ayağım frende. Ve vitesimi D konumuna alarak, yani drive sürme konumuna alarak sinyalimi veriyorum ve ardından e, hafif hafif şöyle yolun müsait olduğunu sol aynamdan görerek çıkışımı yapıyorum. E, şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Fark ettiysek burada kavşak var tabii. Siz göremiyorsunuz onu. Yavaştan frene basarak badalı atlatıyorum. Şöyle bir set var. Setlere yaklaşırken yavaşça giriyoruz. Araç yavaşladıktan sonra ayağımızı frenden çekerek setten atlıyoruz. Burada tabii ki araçlar var. Beklemek zorundayız. Kavşaktan geçeceğiz. Etrafı çok güzel kontrol ederek dikkatli bir şekilde devam ediyoruz. Bir araç daha geliyor. Yavaş gidelim. Acele etmenin bir anlamı yok. Evet, sağ tarafta da bir araç var. O nedenden dolayı yavaş gireceğiz kavşağa. Kavşaklara yavaş girilir. Mümkünse hızlı bir şekilde kavşak terk edilir. Bunu unutmuyoruz. Evet, gidiş, yolun gidişi sağ taraftan gidiş yapılır. Yani bizim için yolun sağ tarafı gidiş tarafıdır. Aracımızı sürerken e, direksiyonda ellerimizin konumu bu şekilde durması e, uygundur. E, dönüşlerde zaten göstereceğim. Şimdi yüz metre kadar ileriden sağa doğru döneceğim. Yaklaşık yirmi beş otuz metre kala kalınca, evet şu anda yaklaştık. Sağa doğru sinyalimi veriyorum. Kolumu yukarıya doğru ittim. Sağa doğru hafiften gidiyorum. Ayağımı gazdan çektim. Evet, araç kendi hızında kontrollü bir şekilde devam ediyorum. Sinyalimi kapatıyorum. Bazen kendisi de kapanabilir döndükten sonra. Kapanmazsa kendim kapatırım. Şimdi sola doğru döneceğim. Sol sinyalimi veriyorum. Gene kavşağa doğru yanaştığım için yarım yumuşak frene basıyorum. Kavşak müsait olduğu için gazı vererek ve kavşaktan dikkatli bir şekilde çıkıyorum. Dönüşü yaptıktan sonra direksiyon zaten kendisini toparlayacaktır. Bu kontrol sizde olmalı her zaman için. Bunu unutmuyoruz. Evet, mutlaka çevre kontrolünü yapacağız. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Frenlere hiçbir zaman sert basılmaz. Sert basarsanız ani dön- duruşlar yapar. Bu da e, hem yolculara hem de e, araca da zararlıdır. Ani dışın, yani acil durumlar dışında asla frene asılmıyoruz. E, yapmamız gereken şey frenlere yarım yumuşak, böyle limon ezer gibi e, frenlere basmaktır. Ben şu anda azıcık gaz vererek e, devam ediyorum. İleride yukarıda bir kavşak var. Yokuş yukarıya doğru. Şimdi sola çıkış yapacağımı yoldan belirtmek için sol tarafa sinyalimi verdim. Bir araç geliyor. Yavaşladım, yarım yumuşak ve sol tarafa doğru çıkışımı yaptım ve devam ediyorum. Işığım yeşil olduğu için gazı verdim. Sinyalimi kapattım.
Evet. Yolda şimdi gene sürmemize devam ediyoruz. Şimdi sürüşüm birkaç dakika sürecek. Bir de e, yetişirse eğer video, onun da nasıl aracın nasıl durdurulacağını e, onu da gösteririm. Şu anda kendi şeridimden takip ediyorum. En sağ şeritteyim. Solumda iki tane şerit var. Beni geçenler geçebilirler. Yol çizgilerine dikkat ederek şeridi ortalayarak gidiyorum. Burada sağımda bir otoban katılımı var. Onun için ben de sağa yanaşmam lazım. Sağ aynamdan kontrolümü yapıyorum. Müsait olduğunu görünce şerit değiştirirken sinyalimi vererek şöyle hafif yumuşak hareketlerle, sert hareketlerle şerit değiştirilmez. Çok yavaş bir şekilde sağ şeride doğru kayıyorum. Şimdi gene sağa dönüş olduğu için sinyalimi kapatmadım. Çok yavaşlıyorum. Ayağım frende. Yavaş bir şekilde direksiyonumu çeviriyorum. doksan derece bir dönüş var. Evet, bu hızda yavaştan dönüyorum. Direksiyonu topluyorum. Yavaş yavaş gaz vererek, hiç acele etmeden yavaş yavaş sürüşümü devam ettiriyorum. Yoldan kendi hizama bakarak, yolun güvenliğine bakarak, kimseyi ve kendimi tehlikeye atmadan yavaş yavaş gidiyorum. Şu anda bizim evin orada bir mezarlık var. Oradan geçiyorum. Evet, ileride bir set var. Set dediğimiz yani e, asfaltta bir engel var. Buraya yaklaşırken yarım yumuşak frene basıyorum. Engele geldiğim zaman ayağımı frenden çekiyorum. Araç kendisi buranın üzerinden geçiyor. Geçtikten sonra hafif bir gaz veriyorum. Gene aynı şekilde bir engel daha var buradan geçişte. Frene basıyorum, yarım yumuşak. Ayağımı çektim frenden. Araç kendi hızıyla geçiyor. Hafiften gaz veriyorum. Devam ediyorum. Sağ tarafa döneceğim için sağ sinyalimi veriyorum. Mutlaka sol taraftan gelen araç var mı yok mu diye kontrol ediyorum. Ardından gaz vererek devam ediyorum. Evet, kendi şeridimi hiç bozmuyorum. Kendi şeridimi koruyorum. Arkamda bir araç var. Yol vermesi, yol vermemi isterse sağa doğru kendimi tehlikeye atmadan hafif çekilebilirim ama bu yol dar bir yol olduğu için kesinlikle bu noktada yol vermek doğru değil. Onu da tehlikeye atar yol verirsem. Evet. Bir set daha var. Ee, şöyle otuz metre kadar ileride. Yarım yumuşak frene basıyorum. Araç yavaşlıyor iyice. yirmi kilometrenin altına düşüyor. Ayağımı frenden çektim. Kendisi atladı zaten engeli. Gaz vererek devam ediyorum. Bakın hiç otomatik vites, viteslerle hiç işim yok. Vites drive konumunda sürmeye devam ediyorum. Hep gaz ve kontrollü bir şekilde fren. Evet, yavaşlıyorum. Sağa doğru sinyal veriyorum. Bizim sitenin girişinden içeriye yavaşça, engeller var burada da, gene yavaşlayarak içeriye doğru giriyorum.
Evet, sol tarafa döneceğim için sol tarafa sinyal veriyorum. Direksiyon çevirme hareketine dikkat edin. Evet, bu şekilde geliyorum. Şimdi park edeceğim. Park edeceğim konum e, burası. Park edeceğim konum burası. Buraya geri geri park edebilmek için bunun iki ileriki arabası, yani birinci araba değil ikinci arabaya geliyorum. Yan aynam, yan aynam ikinci park çizgisinin hizasındayken tam tur sol yapıyorum. İki aynamı da kontrol ederek ayağım frende, başka hiçbir şeyde değil. Anarya vitesime takıyorum. Yani geri vitesime takıyorum. Geri vitese taktıktan sonra araçtan frenden kontrollü bir şekilde ayağımı tam çekmeden, ayağım fren üstünde, freni yavaş yavaş salarak aracın arka tarafının aynalarımdan, sol ve sağ aynalarımdan gidişatını kontrol ediyorum. Tam tur döndürdüğümü unutmayın. Bu tarafa doğru döndürdüm. Şu anda yanaşıyor. İki aracın da arasına bu yavaşlıkta ayağım frende istediğim an durdururum. Yavaş yavaş frenden, çünkü yokuş, yokuş yukarı burası. Yokuş yukarı olmasaydı gazla girerdim ama burada gerek yok. Evet, iki çizgiye de şöyle aynalarımdan uzanarak kontrol ederek giriyorum. Araç son derece güzel bir şekilde, evet, şöyle direksiyonumu düzelterek, ayağım hep frende, hiç gaza basmıyorum burada. Çünkü yokuş yukarıdan aşağı doğru park ettiğim için ayağım hep frende. Evet, aracımız yerini buldu. Araç yerini bulduktan sonra ayağım frende, unutmayın. Vitesimi boşa alıyorum. El frenini çekiyorum. Ardından ayağımı frenden kaldırıyorum. İsterseniz burada bu noktada park konumuna bastırarak alabilirsiniz. Bu park konumunu aldıktan sonra istop ediyorum aracımı. Tık. Ve bastırarak anahtarımı çıkarıyorum. Işığım açık kaldı. Şu anda aküden kullanıyor. Onun için de buradan lambaların kulağını büküyorum. Sonra park yerinden bile çıksanız aynalara bakarak dikkatli bir şekilde kapıyı açarak aracımızı terk edebiliriz. Bugünlük bu kadar.